Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu yeti bu yet yaptım ve onun nasıl yapıldığını tekrar yapacağım. Yani o kolay build nasıl yapılır bugün öğreteceğim. Yani evet, öyle işte. Ya bu build'imiz böyle bir şey. Yani evet, önden kolay durursa da bir tık yapması birkaç dakikanı alabilir. O zaman bu build'i başlatalım. Tak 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 tak. En azından şu kadarcık şey yapsanız yeter bence. Ama bunun için bayağı bir odun lazım. En az bir stek odun almanız lazım. Normal. İşte. İlk önce şunları yapıyoruz. Evin boyutu size kalmış gibi yapabilirsiniz bu evi. Yani yapışı size kalmış. Yanlış oldu bu. Evet. İlk önce bu evimizin temellerini yaptık. Ve bu build'in yapımı cidden çok zorlayıcı değil. Sadece size birkaç tane e, otuz tane ince cam lazım galiba. Ve bir sürü e, isterseniz ağacı daha da değişik meşe, yani biyomunuzun en yakın, en çok olan neyse ondan yapabilirsiniz. Bu ilk videosu yine iyi olacak. Havada kaldı. İyi bir build. Her zaman en iyisini yapacağız. Ve en kolay bir build yani. Tekrarladığım gibi. Bunları yap yapıp geliyorum ben. Evet, camlarını yaptık. Ve şimdi yani evimiz böyle olduğu için evimizin altını ve üstünde hemen yapıp videomuzu bitireceğiz. Bu kolay yapılan şey. Yani kolay yaparsın kısaca. Hemen şuraya bir sabah yapalım.
Ee, şu ev daha büyük olsa da biz küçük de yapsanız büyük de yapsanız çok bir şey değiştirmeyecek. Bu evin en önemlisi ne kadar bu ev o, o evin içi boş olur olsa da ben bu evi daha iyi yapacağım. Mesela girişini de yapalım, aynen girişi de var. Tabii. Ben mesela diğerine giriş yapmamıştım, unuttum. Evet, hemen hatta iki kapılı olsun. Ve evimiz mini ev oldu ama. Yani siz isterseniz bayağı büyük de yapabilirsiniz ama o size kalmış. Şey. Dur şunu dıştan koyalım. Evet. Evimizin iç yerini de istediğimiz gibi yapabiliriz. Ve şimdi çatısını yapmak lazım. Çatısında zorlanmazsınız ama e, şunları yaparken bir tık zorlanırsınız. Bunun yerine direkt köy evlerini yerleştirebilirsiniz. Eğer köy evleriniz varsa onlardan bu, bunları alabilirsiniz. O da bir tercih. Merdivenleri tabii. Merdiven çıkıyor diye biliyorum. Yani şöyle şöyle size birkaç tane merdiven falan lazım. Bu ev daha küçük olduğu için böyle. Yani evet. Yani böyle bir tık daha değişik oldu ama. Yani. Ve şimdi ben içine de tasarlayıp geliyorum. Evet, kolay evimizin iç tasarımı da bitti. Yani evimiz böyleydi. Güzel bir ev bence. Yani evet, sandığımız var. Ocaklarımız var. İlk Survivor günü için bir tık yapılması o fazla maliyet gerekse de e, hard, hardcore'daysanız onuncu günde bu evi, bu mini evi yapabilirsiniz. Ya da normal Survivor'da beşinci günde yapabilirsiniz bu evi. Ama yani ilk gün evi demem ben buna. <laughs> Bu en az ikinci günde yapabileceğiniz bir şey. Çünkü bir tık maliyet gerektiren bir şey olsa da. Yani evimiz çok güzel. Şu halıları yapamayabilirsiniz. Onun yerine daha çok değiştirebilirsiniz. Yanına istiyorsanız hatta bir şey daha yapayım. Bekleyin şimdi. Evet, hazır. Oo, ayrımcılık var. Oha. Ya oha. Ha, Dur lan. Neyse. Hani. Evet, ayrı, ayrımcılık bitti. Şunu alayım. Hiçbir şey görmediniz. Neyse, evimiz bitti. Şunun içi nasıl zombi doldu? Bu arada evinize meşale koymayı da unutmayın. Hadi bay bay.